Sade bakıyorsun sen.
He.
Bilene göre bu servet de bu servet bu. Bak şimdi bak bak bak. Bak. Bunun kanat sesine var ya benim nabzım değişiyor.
Diyor.
Şu dumanlı yüzünden iki sefer boyun fıtığından ameliyat oldum. Bir gün biri gelmiş diyor ki takka süzerince arkadan diyor Japon sürsek şöyle diyor takkalı yapsak olmaz mı diyor. Vallahi dedim. Kuştan anlamayan adamın sorduğu soruları gıcık olurum ben. Mektup yazmış evde. Diyor bunu diyor benim kıza diyor bir yollasak diyor bu kuşun diyor ya. Bunun eti iniyor mu abi diyor bana.
Elindeki.
Huzur bu ya, bu mutluluk, bir bak şuna. Dumanlının yanında kirli bak, gördün mü?
Kirliyse yıkasana başkan.
Vallahi Tugay canımı sıkma bak, görüyor musun otomatiği? Ha, yarışsın kızacağım ama kadar. Nasıl gideceğini şaşarsın ya. Allah Allah. Gel ben sana bir kuş göstereceğim, gel gel. Uçamıyor ama gel bir göster. Kuşa sahip çıkacaksın abi, kuşunu seveceksin bak. Kuş dediğin kalkacak. Oynayacak kuş dediğin. Kaldırdığına değecek. Bak. Sefere gelecek. Aynı bir sefere gelmeyecek. Geldin mi? Gelecek.